Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ev taşıma süreçleri vesaire oldu ama bundan sonrasında umarım daha düzenli ilerlemeye çalışacağız. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında biz bu trendi çok önemsiyorduk. Buralara her çarptığımızda bir geri çekilme yaşıyorduk. Ki buralarda uyarmıştım sizlere arkadaşlar. Yani bizim bu beyaz trendin üstüne atmamız gerektiğinden, ardından yeşili hedefleyebileceğimizden bahsetmiştim. Ona göre kademe kademe ilerlememiz gerektiğinden bahsetmiştim. Ve hatta bu alana doğru bir kez daha gelirse short açabileceğimi ve yine bu şekilde de bunu Twitter üzerinden paylaştığımı görebiliyorsunuz zaten. 31.800-32.000 alanından short açmayı düşünüyordum ki zaten noktasal bir girişle birlikte Bitcoin'i adeta tepesinden aşağı doğru vurmuş gibi oluyoruz bu işlemle. Ve sonrasında Bitcoin'in aslında aşağılara doğru geldiğini görüyoruz. Ve yine aslında burada video atamasam da son videomda şundan bahsetmiştim. Bitcoin için hala tehlikelerin devam ettiğinden ve benim için uygun alım yerinin 20-22K olacağını söylemek istemiştim. Ki bu videoda da yine bunlara değinmeye çalışacağım. Dediğim gibi 30 Temmuz'da bunu paylaşmıştım. Şimdi sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar. Burada baktığımız zaman aslında hala kırılamayan bir RSI trendimiz de söz konusu. Yani bizim net bir yükseliş görebilmemiz için RSI trendinin de kırılması gerektiğini biliyoruz. Burada retestler gelse de geri dönüşler olsa da bizim asıl hedef bölgemizin 20-22K bölgeleri olabileceğini tekrardan söylemek istiyorum. Peki bunu destekleyen bir unsur var mı derseniz, aslında arkadaşlar burada baktığımız zaman 17 Haziran 2022'den bu yana oluşan bir trendimiz var. Yani bu trende baktığınız zaman güzel tepkiler geldiğini görebiliyorsunuz. Yine burada kıramadığımızı, kazandığımız zaman retestlerinde çok daha sert hareketler yaptığımızı görebiliyoruz. Ve bunun retest noktalarının 21.000 dolarlara geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu alana baktığımız zaman aslında hem de SMA Ribbon açısından da şunu söyleyebiliyoruz. Bu da bizlere şunu söylüyor: 21.400 yani 22.000 bantlarına kadar biz bunu uzatabiliriz. 20-22K aralığının önemli olduğunu söylüyor. Yani ne demek istiyorum? Biz bu yeşil bandı çok iyi değerlendiriyoruz. Retestlerimizi tam üstünde yapıyoruz. Ve yine bu alana gelmesiyle birlikte aslında çok güzel fırsatların gelebileceğini söyleyebiliriz. Yani burada piyasa yapıcılar, yani market maker'lar ne yapabilirler? Fiyatı bu alana getirdikten sonra daha kötü haberler lanse ederek, yani daha kötü haberleri yayaraktan burada 10K, 15K, 5K bekleyenleri tekrardan coşturabilirler. Nerede olduğu gibi, burada olduğu gibi. Hatırlayacaksınız burada da kimse alım yapamamıştı. Neden? Çünkü herkes daha da negatife dönmüştü ve bunun akabinde tekrardan biz bir atak yapmıştık.
Ve bu alana tekrar gelirsek 20-22K aralığında çok güzel alım fırsatları yakalayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bunu hemen mi getirirler, biraz sürece mi yayarlar? Bunu birazdan konuşacağız. Burada bir diğer söylemek istediğim nokta da şu olacak aslında. Yani bu alana doğru gelirse peki hedeflerimiz nereler olacak? Yani buradan aldığımızı 2000-3000 dolar çıkınca satacak mıyız? Bence hayır. Yani burası kırılmadığı sürece tutarız ve aynı şekilde bu alana doğru, yani beyaza doğru ilerleme şeklinde görürsek ki nerede olduğu gibi bakın burada yeşile doğru gitmişti, yine beyazlara doğru gitmişti. O zaman satış yaparız. Bu da 38-40K hedeflerini bizlere veriyor arkadaşlar. Yani hatta şöyle bir durum oluşursa da biliyorsunuz Bitcoin'in 5 yıllık bir trendi var. Yani bu alanda mükemmel destek görevi üstlenmişti. Kırdık zaten, burada kırdıktan sonra acil durum tweetleri vesaire atmıştım. Yani kırıldı, her şey bitmiş olabilir şeklinde. Zaten sonrasında büyük bir ayı sezonuna giriş yaptık. Ve bunun da bakın üçünün de birleştiği bir nokta var. Hem yatayda, hem burada arkadaşlar mavi trendin geldiği, hem yeşil trendin geldiği, hem burada aşağıdan gelen beyaz trendin geldiği böyle mayınlı bir alan, ölümlü bir alan diye tabir edebileceğimiz, nitelendirebileceğimiz bir alan var. 46-48K aralığı. Yani bakalım belki bunu iyice yataya bağlayıp bu alanda mesela biraz oyalandırdıktan sonra da bir hareket gelirse bu bize tarih olarak nereyi gösteriyor? Yani Şubat, Ocak, Şubat 2024'leri dahi gösteriyor olabilir. Yani buraya geldiğimiz sürece hemen satış yapmayı değil de sabırla beklememiz de gerekebilir bir süre. Buna göre hareket yapabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Genelde market maker'lar, piyasa yapıcılar çok güçlü short alacakları zaman bu üçlü uyum noktalarını bekleyebiliyorlar. Hem üçlü, hatta burada yatayda da bir direnç olduğu için dörtlü olacaktır. Ya bakalım olacak mı? Bunu da ilerleyen zamanda sizlerle birlikte değerlendiririz arkadaşlar. Peki bunu zaten sizlere bahsettim. Ardından burada baktığımız zaman Bitcoin tarafında MACD tarafında sat geldiğini görüyoruz. Yine haftalıkta RSI bazında oluşmuş olan bir uyumsuzluk var ki buna çok değindim. Yani haftalıkta uyumsuzluk gelebilir. Haftalık gelirse zaten büyük bir sıkıntı olabilir. Haftalığı ala dönüştürmediğimiz için asıl sıkıntılar devam edebilir. Yani boğaya girmemiş olabiliriz şeklinde çok defa uyarıda bulundum. Ardından burada Insurance Top'a baktığımız zaman bu da 18K'ları gösteriyor mesela. Yine bu da önemli bir sinyal olabilir ama önceliğimiz bakın burada da alt ribbon'ın 22K'lara geldiğini görebiliyoruz. Yani 20-22K'da da birçok destek var. Yine burada da bakın çok tehlikeli bir uyumsuzluk var. Hatta bu uyumsuzluğa size şöyle değinmek istiyorum. Bakın burada haftalıkta gelen bir uyumsuzluk söz konusuydu ve Bitcoin'i çok fazla aşağı doğru çekmişti. Ve yine burada da uyumsuzluğun gelebileceğinden bahsetmiştim. Hatta uyumsuzluk aktive oldu ve ardından aşağı doğru bir düşüşün de geldiğini görebiliyoruz. Yani buradaki uyumsuzluk sinyalleri de maalesef bizlere sıkıntılar yaratabiliyor. Çünkü bu uyumsuzluk sinyalleri arkadaşlar haftalıkta geldiği için etkileri de büyük zaman dilimi olduğu için daha büyük olabiliyor. Yani bunlara dikkat etmek gerektiğini tekrardan söylemek istiyorum.
Ardından gelen düşüşe baktığımız zaman bu düşüşün hacimli bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yani sahte bir düşüş olmadığını da söyleyebiliriz. Ve yine bunun akabinde haftalıkta baktığımız zaman arkadaşlar bir bearish engulfing mum tarzı var. Yani yutan ayı mum formasyonu oluşmak üzere. Yani haftanın kapanmasına 11 saat 49 dakika kaldı. Ve böyle bir mum kapanışı gelirse ki yüksek ihtimal böyle bir mum kapanışı gelecek. Yani buradaki yeşili yutmuş bir kırmızı ve bu bize şunu söylüyor bakın. Burada da aynı şeyi görüyoruz. Bir diğer hafta bazen retest haftası olabiliyor. Bakın bir yeşil yakmış, ardından düşüş devam etmiş. Mesela burada yine kırmızının çok hacimli bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Ardından düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Mesela kırmızı gelmiş, ardından bir retest haftası olmuş, bir yeşil yakmış, daha sert bir düşüş. Mesela burada ne olmuş? Yine bir yutan ayımın formasyonu var. Ondan sonraki hafta çok daha sert geçmiş. Yani bir düşüş evresi daha görüyoruz. Yani bu mum formasyonu da onaylanmak üzere. Ve yine baktığımız zaman MACD tarafında bir sat sinyalimiz var. Ve bu da haftalıkta gelen bir sat sinyali. Yani bu bize ne demek istiyor olabilir? Bakın bu haftalıkta gelen sat sinyalleri bir döngü başlatıyor. Burada da görüyorsunuz bir sat sinyali geliyor, ardından bir düşüş döngüsü. Sonra küçük bir toparlanma, ardından bakın bir sat sinyali daha, bir döngü daha. Yine burada da görebilirsiniz bir düşüş döngüsü daha ve burada da yine bir sat sinyalinin aktive olduğunu söylemek istiyorum. Yani henüz işlerin toparlanabileceğine dair bir sinyal almıyoruz. Tabii ki bunun hızlıca düşüşlere devam edeceğimiz anlamına gelmeyebilir. Yani 27K'ları deneyebiliriz, 27.2'leri deneyebiliriz. Fakat sonrasında düşüşlerin devam edebileceğine dair sinyallerinde fazla olduğunu söylemek istiyorum. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman burada da arkadaşlar aslında bu retestin gelebileceğinden bahsetmiştim. Yani hatta burada bir retest olup sonrasında küçük bir hareket, ardından ikinci retestin yine 20-22K'lara gelebileceğinden bahsetmiştim. Yani daha önceki videoları izleyenler varsa bu retestin olabileceğinden, fakat sonrasında ikinci retestlerin bu kamalarda çok daha efektif çalıştığını da söyleyebiliriz. Yani o da yine 20-22K'lara denk geliyor arkadaşlar. Yine bunu da değerlendirmeye çalışırız. Sonrasında da bakın aslında bahsettiğim o retest konumları 40K'ları 48K'ları gösteriyor. Tabii ki bu zaman dilimi bizlere Ocak 2024'ü gösteriyor dediğim gibi. Bakalım olacak mı, bunu da yine değerlendirmeye çalışırız. Ardından DXY tarafına baktığımız zaman DXY al yakmak üzere ki bunu güçlü hareketlerle yapmaya çalışıyor. Yani haftalık bazda güzel pozitif uyumsuzluklar var ve yine haftalıkta önemli bölgelerde ve 104 seviyesini kırdığı anda DXY hareketlerine devam edebilir. Zira bunu da şöyle konuşmuştuk sizlerle birlikte. Burada düşen bir trendin kırılımı olmuştu. Kırılımının retestine geldiğimizden, hatta bunun önemli bir yatay banda geldiğinden bahsetmiştim. Ki buradan da çok önemli bir destek aldı. Ardından hareketlere devam ediyor.
Yani bu da aslında hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Burada 104'ün kırılımıyla birlikte 106-108 hedefleri tekrardan masaya gelebilir. Burada da dikkatli olunması gerektiğini söylemek istiyorum. Yani DXY'nin artışı Bitcoin'i aşağı doğru çekiyor biliyorsunuz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman yani o güçlü düşüşle birlikte 855 milyon dolar long likidasyonu olduğunu görüyoruz. Yani aslında piyasada herkesin boğaya döndüğü, herkesin long açtığı bir yerde piyasayı tekrardan negatife çekip ardından bir boğa süreci yaşatmak da mantıklı olabilir. Çünkü biliyorsunuz yeteri kadar almadan gerçekten de o artışı vermiyorlar. Bu yüzden long short açarken de lütfen stoplu gitmeye çalışın. 855 milyon dolar long likidasyonu ve yine short likidasyonu 194 milyon dolar olmuş. Yine hafta sonuna baktığımız zaman hafta sonunda short likidasyonu ağırlıklı gidiyor şu anda. Bunun da sebebine baktığımız zaman aslında shortlar biraz içeride fazlalar. Yani bu ne anlama gelebilir? 4 saatliklerde yine günlük bazda retestler gelebilir. Ama bu retestleri yükseliş olarak görmemek gerekiyor. Yani bu bize aslında bir düşüş öncesinde dinlenme evresi olarak karşımıza çıkabilir. Yani burada shortları biraz daha temizleme yolunda ilerleyebilirler. Tabii ki bu küçük küçük olabilir. Buna da dikkat etmek gerekebilir. Sonrasında ise tekrardan bir düşüş döngüsü meydana gelebilir. Bahsettiğim sebeplerden dolayı arkadaşlar. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score bizim için önemli. Bu turuncu bandı görüyorsunuz, altta da yeşil bant var. Yeşile her geldiğinde bizlere tarihi alım fırsatı veriyor. Yani burada da görüyorsunuz ayı sezonlarının en dip noktaları oluyor. Yine burada da arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yine burada bakın noktasal bir hareket. Hatta burada size şöyle yakınlaştırmak da istiyorum arkadaşlar. Şu bölgeyi yakınlaştırabiliyor muyuz? Evet. Bakın tam burada çok güzel bir düşüş olmuştu, hatırlayanlar olacaktır. Bitcoin'in 19.600'lere doğru bir düşüşü. Ardından burada Z-score'un da yeşil bandına doğru gelmiştik. Sonrasında sert bir hareket. Şu anda yeşile doğru tam gelmedik. Fakat gelmek üzere olduğumuzda görüyoruz. Yine burada da Z-score'u takip edebiliriz. Yeşile doğru gelmesiyle birlikte tekrardan uzun vadeli toplama konumlarına, çok güzel alım konumlarına geleceğimizi de söylemek istiyorum. Yine burayı da takip ederiz. 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman aslında onların bir satışa doğru gittiğini görüyoruz. Yani şuradaki düşüşte de biraz paylarının olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada da sert bir kademeli satış olduğunu görüyoruz. Burada da yine aslında diplerde topladıklarına dair sinyaller alırsak bu da yükselişlere dair bizlere güçlü sinyaller verecektir. Ama şu anda bunu da göremiyoruz. Fear and Greed Index'te ise 37 seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.